Birinci sorumuz. 5 kişinin koştuğu bir yarışta yarışı aynı anda bitiren 2 ya da daha fazla yarışmacı bulunmamaktadır. Bu 5 yarışmacıdan ikisi olan Ozan'ın Beyazıt'tan önce yarışı bitirme olasılığı kaçtır? Şimdi normalde 5 kişi var değil mi? Bu 5 kişi için kaç farklı sonuç söz konusu olur? 5 faktöriyel. Yani 120 farklı sıralama söz konusudur. Şimdi bu 120 farklı sıralama içerisinde Ozan'ın Beyazıt'tan önce olduğu durumlar var. Bir de Ozan'ın Beyazıt'tan sonra olduğu durumlar var. 120 farklı sıralamanın yarısında 60 sıralamada Ozan Beyazıt'tan öncedir. 60 tanesinde Ozan Beyazıt'tan sonradır. Yani örnek olarak Ozan diyelim, Beyazıt diyelim, bir de A, B, C diyelim. 5 yarışmacımız olsun. İşte bu 5 yarışmacı 5 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. Ozan'la Beyazıt kendi içerisinde iki farklı şekilde yer değiştirebileceğinden dolayı Ozan ya Beyazıt'ın önünde olur ya da Beyazıt Ozan'ın önünde olur. Yani yarısında Ozan Beyazıt'ın önünde, bu sıralamaların yarısında Ozan Beyazıt'ın arkasında olacak. Onun için istenen durum sayısı 60, tüm durumların sayısı 120, 60 bölü 120'den cevap 1 bölü 2'dir. Yani E şıkkı. İkinci sorumuz. Bilye oyununda bilyeler yatay olarak dizilir ve oyuncular belirli mesafeden atış yaparlar. Baştan birinci bilyeyi vuran tüm bilyeleri, baştan ikinci bilyeyi vuran ikinci ve sağındaki tüm bilyeleri kazanır kuralıyla oynanır. 8 bilye ile oynanan oyunda birinci yarışmacının 5 bilye kazandığı biliniyorsa, birinci yarışmacı 5 bilye kazanmış. Peki ikinci yarışmacının yine 8 bilye ile oynanan oyunu birinci yarışmacıdan daha fazla bilye kazanarak bitirme olasılığı kaçtır demiş. Şimdi birinci yarışmacı 5 bilye kazanıyorsa o zaman şu dördüncü bilyeyi vurmuş olması gerekmiyor mu? 4'ü vuracak ki bunu vurduktan sonraki kısımda bununla birlikte sona kadar olan şu 5 tane bilyeyi alacak. Demek ki ikinci yarışmacının birinci yarışmacıdan daha fazla bilye kazanması için ya üçüncü bilyeyi ya ikinci bilyeyi ya da birinci bilyeyi vurması gerekiyor. Toplam 8 bilye var. Vurabileceği bilyelerin sayısı 3 tane olduğu için cevap 3 bölü 8'dir. Yani C şıkkı.
Üçüncü sorumuz. A kutusundan rastgele bir top alınıp B kutusuna atılıyor. Daha sonra B kutusundan rastgele bir top alınıp geri A kutusuna atılıyor. Buna göre renk bakımından tekrar en baştaki durumun oluşma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi şöyle olabilir. A'dan B'ye kırmızı attığımız zaman renk bakımından tekrar en baştaki durumun oluşması için B'den A'ya tekrardan o kırmızıyı geri atmamız lazım. Bu birinci durum. Yani A'dan kırmızı, B'den kırmızı çekebiliriz. İkinci durum, A'dan B'ye mavi bilye atarsak bu durumda renk bakımından tekrar en baştaki durumu elde edebilmek için bu maviyi geri almamız lazım. B'den tekrar mavi çekmemiz lazım. A'dan mavi çekersek B'den de mavi çekmeliyiz. İki durumumuz söz konusu. Önce birinci duruma bakacak olursak, yani A'dan kırmızı, B'den kırmızı çekme olasılığına bakalım. A'dan kırmızı çekme olasılığımız A'da 5 bilye var. 3 tanesi kırmızı, 3 bölü 5'tir. Şimdi bu A'dan B'ye işte bir tane kırmızı bilye attık. Bu durumda B'den kırmızı bilye çekme olasılığımız toplam 2, 4, 6, 7 bilyemiz var. Paydaya yazdık 7'yi. Kırmızıların sayısına bakalım. 5 tane 5 bölü 7'dir. Veya artı geldik şimdi ikinci duruma. A'dan mavi, B'den de mavi çekme olasılığına bakacağız. A'dan mavi çekme olasılığımız 5 bilye var. 2 tanesi mavi 2 bölü 5'tir. Şimdi buradan A'dan B'ye bir tane mavi bilye attık. Bu durumda B'den mavi çekme olasılığımız toplam 7 bilyemiz var. Mavilerin sayısı da 1, 2, 3 olduğu için 3 bölü 7'dir. Ve cevabımız da 15, 6 daha 21 bölü 35. Hatta pay ve paydayı 7 ile sadeleştirecek olursak 3 bölü 5 yapacaktır. Yani D şıkkı. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki kare üzerinde bulunan 5 nokta arasından seçilen 3 noktanın üçgen oluşturma olasılığı kaçtır? Tüm duruma baktığımız zaman tüm durumun eleman sayısı toplamda 1, 2, 3, 4, 5 noktamız var. 5 noktadan 3 tane nokta seçiyoruz. Yani 5'in 3'ü kombinasyonu kadar farklı şekilde seçim yapabiliriz. İstenene geldiğimizde seçilen 3 noktanın üçgen oluşturma olasılığı diyor. Yine bu 5 noktadan 3 tanesini seçeceğiz. 5'in üçlüsü. Ancak bir şeye dikkat edelim. Şu köşegen üzerindeki 3 noktanın üçerli seçimlerinden üçgen gelmez. Onun için eksi dedik, 3'ün üçlüsü.
Ek olarak şu köşegen üzerindeki şu 3 noktanın üçerli seçimlerinden yine üçgen gelmez. Onun için 3'ün üçlüsü dedik. 5'in üçlü kombinasyonu 20 bölü 2'den 10. 5'in üçlüsünün yerine 10'u yazalım. Eksi 3'ün üçlü kombinasyonu 1, 3'ün üçlü kombinasyonu 1. Yani 8 bölü 10. Sadeleştirecek olursak pay payda 2 ile işte cevabımız 4 bölü 5'tir. Yani D şıkkı. 5. sorumuz. A'dan, B'den ve C'den oklarla gösterilen yönlerde yola çıkan eşit hıza sahip 3 kişinin hiçbirinin birbiriyle karşılaşmama olasılığı kaçtır? A'dan, B'den ve C'den çıkacaklar yola. Tüm duruma bakacak olursak işte A için 2 seçenek var ve B için 2 seçenek var ve C için 2 seçenek var. Eğer birbiriyle karşılaşmayacaklarsa A şu yöne gittiğinde, yani saat yönünde gittiğinde B de aynı yönde gitmesi lazım, C'nin de aynı yönde gitmesi lazım. Bu durumda bu 3 kişi hiçbir zaman birbiriyle karşılaşmaz. Veya ikinci durum olarak A şu yönde gittiğinde, saat yönü tersinde gittiğinde B de şu yönde, C de şu yönde giderse, yani üçü de aynı yönde hareket edecek olursa bu durumda 3 kişi yine birbiriyle karşılaşmaz. Yani maviyle ifade ettiğimiz yönden 1, şöyle kırmızı ile ifade ettiğimiz yönleri kullanarak giderlerse 2 seçenek söz konusu. Paya 2'yi yazdık. Ve buradan da 2'leri sadeleştirelim bakalım. Cevabımız işte 1 bölü 4 olacak. Yani D şıkkı. Altıncı sorumuz. Madeni bir paranın 5 kez atılması deneyinde sırasıyla 3 kez yazı, 2 kez tura geldiği gözlemlenmiştir. Bu deneye göre paranın 6. ve 7. seferde aynı gelmesinin deneysel olasılığı kaçtır? Evet, şimdi 6. seferde mesela diyelim ki yazı gelsin. O zaman 7. seferde de yazı gelmesi lazım. Veya 6. seferde tura geldiğinde 7. seferde de tura gelmesi lazım. Şimdi bunun deneysel olasılığını hesaplayalım. 6. seferde yazı gelme olasılığı 5 kez attığımızda 3 kez yazı geliyordu. O zaman 3 bölü 5 ve 5 kez attık, 3 kez yazı geldi, 2 kez tura geldi. 6. kez attığımız zaman bir yazı daha geldi değil mi? Şimdi 7. kez attığımızda artık yazı gelme olasılığına bakacak olursak deneysel olarak neye eşit olacak?
Toplam 6 elemanımız var. 6'yı paydaya yazdım. Yazıların sayısına bakalım. Kaç tane? 4 tane, 4 bölü 6 olacak. Veya geldik şu duruma. 5 kez attığımızda 3 kez yazı, 2 kez tura geliyordu. O zaman 6. seferde tura gelme olasılığına bakarsak 2 bölü 5 ve 6. seferde tura geldi. Buraya bir tura yazalım bakalım şimdi. Çarpı dedik. 7. seferde tura gelme olasılığına bakarsak 6'da kaç tane turamız var? 3 mü? 6'da 3. Yani 3 bölü 6 ile çarptık. Buradan da 3 kere 4 12, 2 kere 3 6 bölü 30, 18 bölü 30, pay ve paydayı 6 ile sadeleştirdiğimizde 3 bölü 5 cevabımız olmalıdır. Yani cevap E şıkkı. Burada bir şeye dikkat et. Şu hatayı yapma. 6. kez yazı gelme olasılığı 3 bölü 5, 7. kez yazı gelme olasılığı 3 bölü 5 değil arkadaşım. Yani sonuçta deneysel olasılık söz konusu burada. Ve senin o 6. kez attığın yazı geldi ya, artık o da deneye tabi. 6 kez attığın için buraya bir yazıyı eklemek zorundasın. Benzer şekilde ikinci durumda da buraya bir tura eklemek zorundasın. Ona dikkat et. 7. sorumuz. Şekildeki düzgün dört yüzünün bir yüzü beyaz, iki yüzü siyah, bir yüzü de maviye boyanıyor. Bir yüzü beyaz, iki yüzü siyah, bir yüzü de maviye boyanıyor. Düzgün dört yüzü havaya atıldığında sadece bir yüzün üzerine düşüyor. Buna göre görünen yüzlerde mavi renk olma olasılığı kaçtır diyor. Görünen yüzlerde mavi renk olacak. Yani şu tabana mavi gelmeyecek. O zaman şöyle düşünelim. Kesin olasılıktan, yani birden çıkartalım neyi? Mavinin zemine gelme olasılığını. Mavinin zemine gelme olasılığı tabii ki 1 bölü 4 değil mi? Bu durumda işte 3 bölü 4 olasılıkla ne olacak? Mavi renk zemine gelmeyecek. Yani görünen yüzeylerde artık mavi renk mutlak surette bulunacak. Tabii şöyle de düşünebilirsin. Mavi buraya gelmeyecekse mavi şu sağ yüzey, sol yüzey veya bize doğru diyelim ön yüzeyde bulunmalı. Toplam 4 yüzey vardı. O zaman mavi ya sağ yüzey ya sol yüzey ya da ön yüzeye gelebilir. Alt yüzey gelemez. Gelebileceği 3 yer var. Bu şekilde de 3 bölü 4 sonucuna ulaşabilirdik. 8. sorumuz. Yarıçapı 4 birim olan daire biçimindeki bir hedef tahtasına atış yapan bir atıcının hedef tahtasını vurduğu biliniyor.
Buna göre atıcının daire yayından en fazla bir birim uzaklıktaki bir noktayı vurma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi atıcı bu hedefe atış yaptığı zaman daire yayından en fazla bir birim uzaklıktaki bir noktayı vuracak. Mesela şu daire yayımız ya, şuradan en fazla bir birim uzaklıkta bir noktayı vuracak. Birden küçük de olabilir. Daire yayının üzerinde de bu nokta yer alabilir. Yani sonuç itibariyle aynı merkezli şöyle bir daire daha çizelim. İşte atıcının vurabileceği yerler şu bölge. Bir daire halkası olacak. Tabii ki yarıçapı 4'tü. Burası da 1'di. Dolayısıyla 4'ten 1'i çıkarttığımız zaman şimdi şu içteki dairenin yarıçapı 3 olacak. Ve olasılığa geldiğimizde tüm duruma bakarsak bu yarıçapı 4 birim olan dairede herhangi bir noktaya vurabileceğinden yarıçapı 4 birim olan dairenin alanıyla pi r kareden pi çarpı 4'ün karesi diyoruz. İstenen şu boyalı bölgenin alanı, yani daire halkasının alanı. O da yarıçapı 4 birim olan dairenin alanından işte şu içerideki yarıçapı 3 birim olan dairenin alanını çıkartarak bulunabilir. Ki pi çarpı 3'ün karesi diyelim buraya. 16pi'den 9pi çıkartırsak 7pi bölü 16pi, pi'leri sadeleştirebiliriz. Buradan işte cevap 7 bölü 16 olarak bulunur. Yani B şıkkı. 9. sorumuz. Bir dondurmacıda gün içerisinde satılan ilk 40 dondurmanın satış adetleri yukarıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre satılan 41. dondurmanın limonlu olmasının deneysel olasılığı nedir? Toplam 40 tane dondurma satılmış. Bunların içerisine baktığım zaman kaç tanesi limonlu? 13 tanesi. O zaman işte 41. dondurmanın limonlu olma olasılığı 13 bölü 40'tır. Yani cevap A şıkkıdır. 10. soru. Şekilde bir sınıfta gözlük kullanımına dair veriler grafikte gösterilmiştir. Buna göre sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü veya erkek olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi bunu şöyle bir tablo ile gösterecek olursak, bu satır erkekler, bu satır kızları göstersin. Bu sütun gözlüklü, bu sütun ise gözlüksüz öğrencileri versin.
Grafiğe baktığımız zaman şu kızları gösteriyormuş. Gözlüklü kızların sayısı 8. Gözlüklü kızların sayısı şurası kesişimi 8. Sonra gözlüklü erkeklerin sayısı ise 12. Gözlüklü erkek kesişimi şurası, yani burada 12 kişi var. Şu gözlüksüz kızların sayısı o da 14 kişi. Yani gözlüksüz kız kesişimi şu bölgede 14 kişi varmış. Son olarak gözlüksüz erkeklerin sayısı 6 kişi. Gözlüksüz erkek kesişimi şu bölge. Burada da 6 kişi varmış. Şimdi tüm duruma bakacak olursak toplamda 12, 8 daha 20, 14, 6 daha 20, topla 40 kişi var. Yani 40 öğrenci var. İstenene geldiğimizde gözlüklü veya erkek diyor. Gözlüklüler şu küme, erkekler bu veya dediğinden dolayı bu iki kümenin birleşimine bakmamız gerekiyor ki birleşimdeki toplam eleman sayısı da 12, 8 daha 20, 6 daha 26 olacak. Yani 26 bölü 40. Burada pay payda 2 ile sadeleştirdiğimizde 13 bölü 20. Cevap C'dir. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Gözlüklere G diyelim, erkeklere E diyelim. G birleşim E'nin olasılığını arıyoruz. Bu da G'nin olasılığı artı E'nin olasılığı eksi G kesişim E'nin olasılığı diyebilirsiniz. G'nin olasılığı yani gözlüklü olma olasılığı 20 bölü 40 artı erkek olma olasılığı 18 erkek var 18 bölü 40 eksi gözlüklü ve erkek olma olasılığı 12 bölü 40. Buradan da 20, 18, 68, 12 çıkartalım. 26 bölü 40, pay payda 2 ile sadeleştirirsek aynı 13 bölü 20 sonucuna ulaşabiliriz. 11. sorumuz. A milli futbol takımına seçilen bazı futbolcuların takımları ile bu takımlardan seçilen futbolcu sayıları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu futbolculardan seçilecek herhangi 3 futbolcunun aynı takımdan seçilme olasılığı kaçtır? Önce bir tüm duruma bakalım. Toplam 2, 3 daha 5, 1 daha 6, 2 daha 8 futbolcu var. Bu 8 futbolcudan 3 futbolcu seçiyoruz. 8'in üçlüsü. Hatta o da 8, 7, 6 bölü 3, 2, 1 diyelim. 2 kere 3, 6. Şu sadeleşsin bakalım.
7 kere 8 56. Tüm durumun eleman sayısı 56. İstenene geldiğimizde 3 futbolcu da aynı takımdan olsun diyor. Baktığımız zaman 3 futbolcu da aynı takımdan olacaksa sadece tek durum söz konusu. Bu 3 futbolcu da mecbur Fenerbahçeli olmak zorunda. Yani buradaki Fenerbahçeli futbolcuların 3 tanesinden 3'ünü seçmemiz lazım ki 3'ün üçlüsünden 1 diyoruz ve 1 bölü 56 işte buradan cevabımız oluyor. Yani B şıkkı. Evet, böylelikle olasılık konusundaki son testimizin de çözümlerini bitirmiş olduk. Bir sonraki testimizde, yani veri grafik konusuyla ilgili test 1'de görüşmek üzere.